Takmışım kafama bir kere. Niye bekliyorum gelmeyeni? Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem. Sen gittin diye hasretinden ölmem. Seni daha aramam ama telefonunu da silmem. Araya da arama açar mıyım bunu bilmem. Saçmalıyorum konu sen olunca sen artık ya geri dön ya da git lütfen. Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir görümce konseptin var acaba?
Biz üç kız, bir erkeğiz. En küçük erkek kardeşim bir kızla görüşüyor uzun zamandan beri. Bizi bir restoranda ilk defa tanıştıracak.
Peki, gel bakalım.
Emineciğim keşke oraya çıktığında dertlerini anlatsan da biz burada böyle hani seni orada ayaktayken dinlemesek senin bu dertlerini, tasalarını falan.
Ben hepinizi dinliyorum, o ne olacak?
Ama bence doğru söylüyor.
Birileri...
Efendim Vefacığım.
Doğru söylüyor. İzinsiz hiç kimsenin bir şeyini almak düzgün değildir.
Ben kimsenin bir şeyini almadım bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Beni bu şekilde lanse edemezsiniz.
Hayır, o değil.
Yok,
bak ya, oraya gelene kadar konu o değil.
Diyor ki benim sıramda konuşma.
Ya o Gamze'nin sırasında neden şarjımı aldın diye Bahar'la olan bir konuydu. Hı. Neslihan da çıktı.
Söyle diyor aşkım.
Başa sarıyoruz.
Öyle.
Olay buydu.
Ben anladım, evet.
Sen ona şimdi cevap veriyorsun. Anladım.
Söylediği şey şuydu herhalde. Bahar çantamı almıştı. Çantaya binaen söylediğim şeydi.
Evet,
Pardon.
Gamze.
Öyle yani Emineciğim. Keşke sen dertlerini, tasalarını burada ayaktayken, sen ayaktayken anlatsan. biz seni ayakta dinlesek.
Benim bir derdim, tasam yok. Benim bir sıkıntım da yok. Sıkıntısı olan bana bir şey söylediği zaman doğal olarak söz hakkı oluşuyor. Söz hakkı doğuyor bana. Ben de cevabını veriyorum. Hepsi bu.
Anladım. Bize denk geliyor o zaman.
Evet. Yeri geldiği zaman sizin sıranıza da bana denk geliyor mesela.
Hayır, sürekli yanında oturup bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, Bir şey
Olabilir. mesela. Sen bir şey söyleme Bahar.
Dediği için kendi kendine söz hakkı doğuruyor.
Tamam Bahar.
Devam
et Gamze.
Çantanla ayakkabın aynı galiba. O beni rahatsız etti çünkü pantolonun ve çantan ayakkabın tonaj olarak aynı görünüyorlar. Kötü görünüyor. Bir tek bluzunu sevdim ve kolyen hoş görünüyor. Yani çok çok fazla iyi değilsin ama idare eder. Bir görüntü olabilirsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Vefa.
Saçların güzel. Bluzun da çok güzel. Ben sana içeride de söylemiştim. Pantolon da güzel ama çantayla ayakkabını sevmedim.
Olabilir.
Karışık bir karışık görünüyorsun.
Başka renk kullansaydım daha karışık görünecekti. Ondan dolayı böyle bir renk tercih ettim.
Bence nude tonlar kullansaydın daha güzel olurdun.
Neyin?
Nude tonlar.
Nude tonlar alakasız üstümle ama.
Ne bileyim ya, ben böyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Duygu.
Altındaki pantolon ne kadar da güzelmiş. Sanki daha iyi kombinlenmişini görmüşüz gibi.
Sanki ben de görmüştüm.
Evet.
Başka başka şeyleri burada.
Pantolon çok güzel. Çok doğru bir seçim. Sadece zevkli insanlar bunları alırlar.
<laughs>
Biri de ben. Üstündeki gömleği sevdim. Kolyeni çok beğendim ama çantan ve ayakkabının hiç uyumunu bulmadım. Yani çok uydurmaya çalışmışsın gibi gözüküyor.
Uydurmaya çalışmadım, uydu bence.
Keşke yani onun birkaç ton açığı gibi duruyor <clears throat> ayakkabın ve çantan pantolonunun. Keşke ne bileyim bir bordo olabilirdi. Belki siyah olur. Siyah çok sert kalabilirdi ama farklı bir renk katabilirdin. Bana ayakkabı ve çanta kötü geldi. Ama tabii ki pantolonun çok güzel.
Bence olabilecek en iyi renk diye düşündüm. Bunu bulmak bile bence bir şeydir yani.
Bilmiyorum, bence zümrüt yeşili olurdu, bordo olurdu, bilmiyorum. Bence güzel olabilirdi.
Duygu'ya yapılan yorumları şu an Duygu söylüyor.
Yani bir fikrim var.
Bana öyle mi demişlerdi?
Muhtemelen öyle demişlerdi. Sen hatırlamıyor musun?
Benim ayakkabım çantam da beğenilmiş lütfen.
<laughs> Tamam.
Sensin Duygu.
Ben başka bir rengin gideceğini düşünmüyorum.
Öykü Hanım da benimkini daha çok beğenmiş.
O yüzden böyle bir şey kullandım.
Duydun mu?
Efendim Tuğçe'cim.
Hı, mutlu ol sevgili görümce.
Bence bundan nude, teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Ne demek?
Nude tonlar falan değil de Merve'nin bir hayvan baskılı çantası ve ayakkabısı vardı. Bayağı 3 kere falan kullandı.
Bronz.
Bronz. Onların kendi kıyafetine uygun olanı olabilirdi.
Bu da hayvan baskılı aslında yakından bakarsanız normalde.
Ya ama işte o alacalı falan böyle tıpatıp aynısı gibi durmazdı. O daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Ama güzel gözüküyorsun.
Ayakkabı da çanta da hayvan baskılı normalde.
Aleyna.
Ya aslında ben Duygu'nun diyeceğini söyleyecektim. Aynı pantolonu Duygu giymişti diyecektim. Ben burada aynı eteği...
Daha Emine şu yıldıza geldi, elini kaldırdın orada arkadan.
Evet, işte hemen söylemek istedim.
Hay Allah.
Ben Dilara ile aynı eteği giydiğimde bana en büyük tepkiyi gösteren sendin. İşte taklit ediyorsun diye. Bence sen Duygu'yu taklit ediyorsun.
Sen birebir kombini taklit edip geliyorsun buraya. Şimdi benim Dilara'nın kombiniyle burada herkes, ben pişti olduğum için daha dün değiştirdim.
Hayır, aynı değildi. Hatta jüri de bunu söyledi. Jüri de bunu söyledi hayatım. Geçmişe git bir zihnini yokla.
Ama şöyle bir şey var.
Jüri de bunun aynısını söylemişti. Aynı değil demişti.
Emineciğim bir dinlemeyi öğrenelim ne olur.
Bence sen de insanları taklit edip feyiz alıyorsun.
Ney mesela?
Kişi kendinden bilirmiş işi. Bunu da bana göstermiş oldun.
Ney mesela? Ney mesela?
Pantolon mesela.
İlk defa.
Çantam ve ayakkabım gerçekten arkadaşlarıma katılıyorum.
İlk defa.
Çok kötü.
Emine benimle aynı diye dün
İlk defa.
Tuğçe.
değiştirdi. Benimle aynı diye dün değiştirdi ve Emine yani takımları giyiyor olabilir ama kimseyi taklit ettiğini düşünmüyorum.
O senin düşüncen, bu benim düşüncem.
Teşekkür ederim.
Senin düşüncene saygı
Herkes aynı şeyleri giyiyor
Ben burada
duyuyorum.
Aleyna'cığım.
birebir...
Ama bana bu denli, bir tek eteğim benzerken bu denli yaklaşımda tutulmuştu.
Ya Aleyna'cığım şöyle bir şey var bence.
Aynı tutumu yapman senin yanlı yorum yaptığını gösterir.
Evet. Şöyle
Efendim bir daha söyler misin?
Karşılık vermen.
Kısasa kısas yapıyorsun. Bu yanlı yorum yaptığını gösterir diyor.
Evet, kısasa kısas çünkü burası bir yarışma ve giyinilen hiçbir şey unutmuyoruz, unutmamalıyız diye düşünüyorum.
Bu da demek oluyor ki senin bir şeyleri konuşmuş olmak için konuştuğunu
Hayır,
O yüzden mi sarı
gösteriyor.
onu sen yaparsın Emineciğim.
ayakkabıyı giydin o zaman?
Ekranda görünmek senin işin, ekranda görünmek için kendini yırtan sensin, ben değil.
Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Ha, sen o yüzden buradasın değil mi? Niye evinde oturup giyinmiyorsun hayatım?
Ben valla ben evde oturur giderim, senin gibi ağlamıyorum ben buralarda.
Neden yarışmadasın? Neden ekran önündesin? Tamam.
Yorumum bitti bu kadar. Kötü gözüküyorsun.
Burcu son yorum.
Seni de hiç beğenmedim Emine. Ve bence de gerçekten kötü kalplisin. İyi ki görümcen değilim, iyi ki görümcem değilsin.
Burcu'dan beklenmeyen bir çıkıştı bu.
Yorumum bitti.
Burcu bence artık hep böyle davran.
Sana asilik yakışıyor Burcu.
Dişlerini göster.
Antipatik gözüküyorsun sadece. Bence asi değil, antipatiksin şu anda.
Kötü
Son derece.
Örgütlenme yok bu arada.
gözükmek senin işin, bizim değil.
Evet, örgütlendin herhalde.
İstesek de yapamayız Emine.
Aleyna bunları lütfen sen söyleme.
Hayır, örgütlenmedik Öykü Hanım,
Ben
Lütfen,
öyle bir şey yok.
söylüyorum, düşün.
lütfen.
Öykü Hanım, ben mesela hep Emine'yi...
Tamamen bağımsız yorum yaptım.
Öykü Hanım Burcu serviste en önde falan oturuyor. Ben onu görmeyecek kadar uzakta ve en arkada oturuyorum. Aleyna benim hemen yan tarafımda oturuyor. Duygu da böyle çaprazımızda oturuyor. Yani biz Burcu'yla zaten hiçbir zaman
Peki sen şimdi niye konuşuyorsun?
bir tim olamayız.
<laughs> Niye konuşuyorsun? Madem uzaksınız.
Bize diyor ki onlar bir tim oldular.
Konuya da uzaksın demektir bu.
Onlar derken seni kastettiğimi nereden biliyorsun?
Yani genelde beni kastediyorsunuz ya, o yüzden.
Hayır, neden giriyorsun? Şu anda topta sen yoksun.
Pardon, bu sefer fazla almışım, alınganlık göstermişim.
Oy. Evet.
Yani sizin gibi olmuşum.
Kendin gibi. Sen sadece sen gibi olabilirsin Bahar. Kimse gibi olamazsın.
İşte biz de hep sen de böyle hissederiz.
Hı.
Böyle hep bakıyoruz, bu ne diyor falan.
Evet. Aynen benim şu an sana baktığım gibi değil mi?
Aha, işte.
İnsanlar da sana böyle bakıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu seni bize anlaman için yaptık. <laughs> Troll face.
Çok komiksiniz. Gerçekten. O kadar komiksiniz ki.
Yani ben gülüyorum mesela, bence komik.
O kadar komiksiniz ki.
Ama Aleyna çok haksız eleştirdi bence.
Ya Tuğçe'cim sen bu ilk haftadan
Ben
Aleyna ne zaman haklı oldu ki?
beri burada yoksun. Olmadığın zamanda da bunu anlamaman gayet normal. Zaten birçok şeyi anladığını düşünmüyorum.
Bozdun Tuğçe. Gerçekten ayarını bozdun yani.
anlamadığımı düşünmüyorsun ama sadece boş boş konuşuyorsun Aleyna.
Ha ben boş boş konuştuğumu da düşünmüyorum.
Ben hiç olmazsa dolu şeyler yapmışım bu yaşıma kadar yani.
Sen kendine çektin olayı, hiç gerek yoktu.
Aa.
İlk önce... <laughs> Bak işte bazı insanlar kendini savunamadığında yaptığı politika budur.
Evet, boş konuşuyorsun ve bir tarzın yok Aleyna.
Hiç de bile.
Bir tarzın yok.
Ha ha. Çünkü senin var değil mi?
Senin bu tuhaf tuhaf avukatlıklarını ben bir incelemeye alacağım.
<laughs> Yani mesela
Peki.
Bunun altında bir şey olmalı.
son yorumunda bile boş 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 dedin.
Benim yanıma geldin diye mi böyle yapıyorsun? İyi misin?
Peki neden böyle bir şey? Ben cevap
Ne Emine?
Ya mesela
veremiyorum.
Ne?
Simay benim Aleyna ile
Ben cevap
Bir
neyim olabilir ya?
veremiyorum.
saniye, Emine cevap verecekmiş. Soru neydi ben hatırlamıyorum.
Ben bir şey demedim ki.
Yani defalarca kendisi buraya birilerine kıyafetini birebir yapıp geldiği zaman ki
Hayatım onu eze eze
Of, 10 dakika önce de kaldık
konuştu.
konuştuk ya.
Da sonrasında
ya.
Eze eze konuştuk.
hala konuyu çarpıtıp da bunu, evet bunu konuşabilecek en son insan dahi
Hatta bu jüride böyle ima edildi.
Amine, acaba saat ayarlarını Greenwich'e göre mi ayarlasak?
olamazsın. Bence senin herhalde şu andan itibaren, daha doğduğun günden itibaren saat ayarların orada olduğu için normal ayarları kaçırıyorsun Bahar.
Bence o senin için geçerli Emineciğim.
Ya Aleyna lütfen.
Bence de.
Ben için değil.
Sen birinin gölgesi altında yaşayabilen bir kadınsın. O yüzden lütfen benimle bu şekilde konuşma.
Evet. Evet. O yüzden ilk önce ben söz alıp söyledim, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Boş konuşuyorsun ama.
Deme, sen girersen iyice
Hayır, sen konuyla ilgili bir
Boş.
tartışma olacak.
şey
Boş.
No, tamam
Boş.
söylemeyeceğim.
Koca bir boşluk.
Aleyna tamam.
Vallahi bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim.
Bırak Allah aşkına ya.
Aleyna tamam, artık konuşma. Efendim Gamze.
Kendimle ilgili bir şey söyleyeceğim bir de onunla. Şimdi mesela ben 3. haftam, sen ne zamandır buradasın?
Bilmiyorum, 3 ay oldu.
2 ay falan olmuştur.
Geçti, evet.
O benden daha çok kızlarla tartışıyor. Yani ben daha iyi biriyim.
Meleksin gerçekten. Buradan da kendine ekmek çıkardın. Tebrik ediyorum seni.
Yani ne alakası var şimdi?
Tebrik ediyorum seni.
Ne alakası var hakikaten?
Bravo. Gördün mü bak, vaktinde konuştuğun zaman böyle oluyor. Onun bence bu
Hayır, ben bununla hiç alakasını görmüyorum. Ben seni de görürüm hayatım.
Bence sen kızlarla da...
kendi meselelerini onun zamanında konuştuğun için şimdi buradan kendisine bir hak çıkardı.
Bence de Emine anlayamadı çünkü.
Çıkarsın. Gören görüyordur mutlaka. Benim ispatlamaya ihtiyacım yok.
Helal hoş olsun dedi Emine de.
Yapacak bir şey yok.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Emine hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Biraz gerildin galiba.
Evet, çok.
Niye geriyor bu kızlar seni bu kadar? Ben seni daha fazla germeyeyim. Bence iyi görünüyorsun. Görümce olarak. Tam bir görümce gibisin şu an. Pantolonunu çok beğendim ben. Çok güzel bir rengi var. Çok güzel bir kalıbı var.
Evet, daha önce Duygu da kullanmıştı.
Nasıl?
Daha önce Duygu da kullanmıştı. O zaman da beğenmiştiniz.
Ha öyle mi? Evet, o pantolon mu bu?
Aha, o pantolondan.
O pantolon.
Çok güzel bir pantolon.
Evet, ben de çok beğendim.
Ayakkabın, çantan güzel, gömleğin yerinde. Belki bir kemer olabilirdi orada, incecik bir şey. Ama çok rahatsız etmiyor. Saçın makyajın uygun, tarzsın.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Akılla cinnetin arası zannolduğu kadar uzak bir mesafe değildir demiş Hüseyin Rahmi Günpınar.
Değil, evet. Evet, çok haklısınız.
O çizgide, o çizginin bu tarafıyla bu tarafına geçmenizin gerçekten zannolduğu kadar uzun bir mesafe olmadığını anlıyorum sizi izlerken. Hepinize söylüyorum. Sen ortadasın ama herkese söylüyorum. Üstüne alınan alınsın. O kadar çirkinleşiyorsunuz ki benim böyle ağzım açık, çenem düşüyor bu masanın üstüne.
Böyle oluyoruz bak.
Yadırgıyorum. 24 müydü Öykü?
24.
24.
24 hafta, 24. haftadayız ve hala yadırgıyorum. Dilara! Uyan.
<laughs> Ben de korktum.
Ben bile korktum, onu düşünemiyorum.
Bayağı horluyorsun.
Ben horlamam.
Horluyorsun.
Hayır, ben horlamam.
<laughs> Bu ne ya bayağı? Gel ayağımda sallayayım.
Olur.
Rahat rahat uyu.
Gel Ivana.
Nine nine.
Bir dahil ol istersen. Bu halkaya bir dahil ol istersen.
Emzir sen de.
Ya halkaya dahil ol ya da halka olacağım senin için. Bir hafta sonra yoksun yani.
<laughs>
Haberin olsun. Uyan Dilara. Anlatabildim mi ne demek istediğimi?
Ben çok iyi anladım. Umarım anlamak isteyen de anlamıştır.
Herkes anladı mı? Herkes anladı mı? Peki. Anlamayan el kaldırsın. Bir daha anlatacağım çünkü anlamayan varsa. Anlatıyorum değil mi? Rahatız yani bu konuda. Okey. Evet, Duygu giymişti bu pantolonu ve çok beğenmiştik. Kusura bakma, Duygu'ya daha çok yakışmıştı. Çünkü Duygu daha zayıf.
Evet.
Sende biraz sıkıntılar var bu pantolonla ilgili.
Oturduğum için
Kötü mü? Hayır değil. Şahane mi? Hayır değil. İkisi de değil. Ama bir şekilde vasatın üstündesin Emine şu an bu stylinginde. Çünkü iltifat ediyorum aslında. Vasatın üstündesin diyerek.
teşekkür ederim.
Çünkü ben böyle hani hemen bir şey giyildiğinde, o beğenildiğinde arkasından hemen aynısının giyinmesine ben çok karşıyım aslında.
Peki bir şey söyleyebilir miyim müsaade ederseniz?
Söyle.
Benim burada aldığım birçok parçayı kızlar çok defa şahittir. Duygu burada gömlek giydi, giymedim, kenara bıraktım kaldı.
Tabii ki hep söylüyorum bunu. Bunu söylüyorum. Defalarca Aleyna'ya da
Tuğçe bugün yaşadık. Daha önce Duygu mesela 2-3 defa Duygu şahittir. Benim aynı şey, aynı kombinle benzeri vardı. Mesela çıkacaktım, kombini bozdum, başka bir şeyle çıktım ve tarz alamadığım günler çok oldu. Arkadaşlarım benden önce giyindiğinde mesela saçım makyaj erken bittiğinde ben kendimi orada çareleyip başka bir şeyle çıktım ve tarz alamadığım çok oldu Kemal Bey.
sen konuşurken ben çok sıkılıyorum. Bayağı sıkılıyorum yani.
Tamam, konuşmam bundan sonra.
Kim buraya gelirse aynı şekilde aynı yorumu, aynı eleştiriyi yapmışımdır. Aleyna'ya da yaptım. Duygu'ya da yaptım. Kime yaptım? Bir kere Niran yüzünden Dilara'ya yaptım. Yapıyorum yani, bu sana özel bir tavır değil. Hoşlanmıyorum. Evet, çok beğendik biz o pantolonu geçen hafta. Bayıldık yani.
Çok oldu herhalde.
Ama sana haksızlık yapmayacağım. Yani sende de iyi olmuş. Stylingini beğendim. Kötü değilsin, tarzsın. Göstereyim de. Ama çok sıkılıyorum senin konuşmalarından bazen. Her zaman değil.
Senin kardeşler var mı?
Var.
Abi?
4 kardeşiz, 3 kız, en küçüğümüz erkek.
Görümce ilgili şeyler kötü olacağına yani ve kötü olmalı böyle bir kural var ya.
Yok tabii ki ya. Öyle bir kural yok.
Yani ama çoğu zaman da hep görümce dediğin zaman da herkes ah görümce görümce falan, yani bu konuların bence çok gereksiz.
Yani şimdi şöyle, birçok ilişkilerde görümceyle gelin iyi anlaşır. Fakat daha çoğunluğunda hep kötü anlaşırlar.
Biliyorum. Ondan da kayınvalide ve şey de o da aynı.
Kayınpeder.
Benim annemin 5 tane görümcesi vardı <clears throat> yani. Ama halalarım yani görümce, annemin görümceleri benim halam oluyor ya.
Hı hı.
Annemi her zaman kendi kız kardeşleri gibi sevdiler.
Heh.
Çok iyiydi ilişkileri, hala çok iyi yaşayanlarla. Ben dolayısıyla gelin görümce ilişkisi benim gözümde çok iyidir. Benim örneğim çünkü çok iyi. Annemle halalarım çok güzel anlaşıyor.
Benim örneğim de kötü mesela.
Sen de öyle mi?
Aa.
Evet.
Doğrudur. Senin annenle halaların kötüler mi?
Bir tane halam var.
Ha, bir tane var. Ve kötü mü?
Yani kötü değil de annemden pek hoşlanmaz.
<laughs> Öyle mi?
Annem de ondan.
<laughs> İşte o yüzden senin gözünde görümce...
Ay şu an bunu itiraf ettim.
Aile faciası.
<laughs> Halam beni öldürecek.
Aa, skandal.
Bir aileyi deviriyorsun şu an, dikkat et.
Deviriyorum.
<laughs>
Şey dermiş ama o bizi çok devirmeye çalıştı. <laughs>
Durmuyor.
Bence sus artık.
Ben susuyorum. Yok şaka yaptım ya hala valla.
<laughs>
Şey yapma yani. <laughs> Niye bu?
O derece, o derece.
Kıvır!
Daha ne olabilir?
Ay şakaydı canım tabii ki.
Aha.
<laughs>
Tabii ki diye sen.
Tabii ki değil.
Şöyle yap.
<laughs>
<laughs>
Tabii.
Yani ne bileyim ben.
Keşke iyi olsa ama herkes tabii ki yani.
Yani hep temenniler o yönde.
Keşke herkes birbirini sevse, aynen öyle.
Ya bence nasıl kendine şey lanse ediyorsun, öyle sana geri geliyor. Ben hep böyle düşünüyorum. Eğer sevgi dolu birisi karşılaşıyorsun, sevgi dolu geri gelmeli düşünüyorum ben.
Yok Ivana, bazen olmuyor. Bazen olmuyor.
Olmalı evet ama bazen Öykü'nün dediği gibi olmuyor.
Tamam, bazen böyle ekstrem ekstrem şeyler oluyor.
Veya Kerimcan'ın örneğinde olduğu gibi <laughs> olmuyor. <laughs>
<laughs> Ama çoğu zaman da yani bilmiyorum.
Evet.
Üzerindeki pantolonu beğendim. Zaten güzel bir pantolon, kumaş da güzel, kupu da güzel, rengine güzel. Ayakkabında aynı rengini seçtiğinin, doğru seçim yaptın. Çünkü bunun altında başka bir renk olamaz. Hakikaten olamaz. Ayakkabı daha modern olabilir sadece, dekolte ve topu. Ama kullandığın aksesuarları ve çanta, bluzunun her şey birbirine uyuyor. Klasik bir görüntü. Ben sende ne istiyorum Emine biliyor musun? Senin böyle bir çizgi var ya, klasik
Hı hı. Hı hı.
bir durum var ya, hep klasik giyiyorsun. Bir dene başka bir şey.
Tamam. Ne tarz bir şey deneyeyim mesela?
Daha modern, daha ne bileyim.
Şalvar.
Fark.
Hayır, hayır. Yani bir moda dergisinin kapak fırlamadığın gibi bir şey yap. Anladın mı?
Emine mi yapacak bunu?
Ben onu istiyorum Emine'den. Çünkü hakikaten istiyorum.
Ya Ivana, şimdi bazen Emine bazen deniyor ama olmuyor biliyorsun.
Umutluyum.
Emine'ye klasik yakışıyor.
Ama klasikte olduğu zaman biz çoğu zaman da sonra diyoruz artık gelme başka bir şey dene diyoruz ya ve tarz
Klasiğin içinde numaralar yapabilir. Evet.
Siz de ne istediğinizi bilmiyorsunuz vallahi jüri olarak.
değilsin yapıyoruz ya. Hayır.
Değil mi?
Bir öyle bir öyle, ne yapsınlar? Ne yapsınlar yani? <laughs>
Kararı biz veriyoruz, Öykü değil.
Aa.
Dikkat et.
Öykü yalnız Emine'yi gördün mü? Sen öyle dedin ya, böyle yaptı.
<laughs>
Siz de ne istediğinizi biliyorsunuz ya.
Yani.
Yani hani
Hayır, ben çok iyi biliyorum ne istiyorum ve her zaman da anlatıyorum size.
Yani. Yani ben ne zaman bir şey denese başarılı bulmuyorum Emine'yi.
Olmayabilir, başarılı olmayabilirsin.
Olmuyor Emine, olmuyor.
daha sert olamazdım.
Buraya
Bu da gol değil.
Sert miydi bu söylediği?
Ivana'dan bile sertti.
Sert miydi?
Hani ivana sertten bile sertti ya.
yani yemin ederim şuraya bir mezar açtınız.
Hayatım.
Hepiniz birer kürek toprak attınız üstüme.
Yani
O oldu yani.
Olmayınca olmuyor. Ne yapalım Emine?
Hayır, onu demiyorum. Emine sen kaç kere bir şey denedin ve ben çok beğendim. Maskülen tarzın sana çok yakışıyor. Modern, şık şeyler de çok
Ivana Hart.
Ona da takım diyorsunuz.
yakışıyor. Dene, dene bunları.
Ne?
Deniyorum ama bu sefer de istiyorum dediniz.
Maskülen takım diyorsunuz.
Mesela bir hafta, birkaç gün sonra geldim. Hemen arkasına yaptın, yine tarz değilsin aldım. Ben ne yapacağımı şaşırıyorum.
Bize yaranamazsın.
Evet. Mesela başka bir tarz dene.
Hayır.
Tarzı değiştiriyorum. Aa, bu tarz olmadı. Artık milatta kalsın oluyor. Ya da
Farklı kombin, yaratıcı ol Emine. Sıkıcısın, anlıyor musun?
<laughs> Sert mi dedin? Al sana ivana sert.
Sert ve aynen öyle.
<laughs>
Yani
Yürü be Ivana.
Ivana sert.
Ivana Hard.
şimdi yani cümleyi bitirmek için bunu söylemek zorunda kaldım çünkü bitirmiyor senin konuşmayı.
<laughs>
Yani anladın mı şimdi? Yani o sıkıcılığı kes artık.
tamam.
Kes. Eğlence ol. Yani şey ol, farklı ol, modern ol, bir şey yap.
Ay psikolojim bozuldu.
Bir şey yap.
Finale gidiyoruz. Eğer finale gelmek istiyorsun Emineciğim, beni dinle bence.
Tabii ki istiyorum. Teşekkür ederim.
Tarz.
Emineciğim, istediğin bir dram müziği var mı?
Ay evet.
Ağlamak istediğin bir fon.
Yani bir insan hem tarz alıp hem ağlayabilir örneğini şu an Emine gösterecek.
Tabii. Derdi ne bilmiyoruz.
<laughs>
Konu ne? Sorun ne?
Aa, Emine ağlıyor musun?
Gülüyor, ağlıyor, gülüyor, karışık.
Sanki ben onu ağlattım diye.
Yo, senin yüzünden ağladı Ivana.
Ya boş ver onları.
Ivana ağlattım valla. Böyle
Boş ver onları.
Ağlattın Emine'yi.
toplamayla olmaz yani.
Neler yaşadık, neler yaşadık ama.
Yani iki tane düğme için tarz alamayacağım galiba şu an.
Ama biz buraya neyle geldiğinize, nasıl geldiğinize tarz verip vermediğimize karar verdiğimiz için önceden böyle bir şey yaptığımız için şey yapabilirdik yani. Ama ben yapmayacağım yine.
Gel buraya.
<laughs>